Şimdi gelelim bu videomuzun son konusuna. Son konumuz da kitle yaklaşımı konusu arkadaşlar. Kitle yaklaşımı konusunda hızlı bir şekilde temel konsepti size vereceğim. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim bazı kitle çeşitlerimiz var. Bunların detaylarından bahsetmiştik. Yani funnel'ın en üstündekiler soğuk kitleler, biraz daha aşağısına gelenler ılık kitle, sonlarına doğru gelenler sıcak kitle ve en sonunda dönüşüm işlemine katılan, satış olan ya da bir form dolduran, dönüşüm işlemini yapan insanlar da çok sıcak kitleler. Onları da işte converted, yani dönüşüm gerçekleştiren kitleler diyoruz. Şimdi bu kitlelere biz nasıl yaklaşacağız? Başlangıçta gösterdik ya, A A A R R R modeli var funnel'da. Burada en üstündekiler soğuk, yavaş yavaş ortalarına gelince ılık oluyor. Burada soğuk kitlemizin acılarından bahsetmemiz gerekiyor. Eğer biz kitle çekeceğimiz aşamada nasıl çekiyorduk kitleyi? Dijital reklamlarla ya da organik yöntemlerle. Organik yöntemlerde Facebook gruplarına, LinkedIn gruplarına falan girip ilgili kitlemizin olduğu alanlara girip orada paylaşımlar yapıyorduk. İşte e, bu paylaşımların temelinde acılara vurgu olmalı arkadaşlar. Ya da soğuk kitleye bir reklam mı çekiyoruz? Reklamımızın teması acılarına vurgu yapmak. Bu soğuk kitlenin acılarına vurgu yapmak. Örneğin ben soğuk bir kitleye reklam çıksam üniversitelerin ne kadar saçma sapan bir yer olduğundan bahsederim. Çünkü biliyorum soğuk kitle, yani benimle hiç teması olmayan kitlenin en büyük acısı, genç kitlenin en büyük acısı üniversiteden beklentilerini alamamaları, üniversitenin para kazandırmaması ve okumuş oldukları bölümle alakalı iş bulamamaları. Dolayısıyla o noktaya değinebilirim. Ya da düşük ücretlerle işte sekiz beş köle düzeninde çalışma vesaire. Bu gibi konulara değinebilirim. Sizler de kendi sektörünüzde soğuk kitleyi çekme aşamasında acılarına vurgu yaparak mesajınızı iletin arkadaşlar. Ilık kitlede peki? Ilık kitlede de farkındalık yaratmanız lazım. Yani ılık kitle artık acılarını yavaş yavaş farkında olan, acılarını hisseden ama bu acılardan nasıl kurtulabileceğiyle alakalı, hatta bu acılardan kurtulmaya yönelik bir yöntemin olup olmadığıyla alakalı bilgisi olmayan bir kitle. Yani o alışmış o acıya. sekiz beş düzende memnun değil. O köpek iğne e, hikayesinde olduğu gibi iğne köpeğe batıyor. Acısını dile getiriyor ama yerinden kalkmıyor. Yani acı çekmesine rağmen bir reaksiyon almıyor. Çünkü bu ılık kitle bu acıya tolerans geliştirmiş bir kitledir ve bu acıdan nasıl kurtulacağını bilmediği için, daha doğrusu bu acıdan kurtulmanın mümkün olduğunu bilmediği için farkındalık sahibi değiller. Dolayısıyla biz bu kitleye hitap ediyorsak, buradan bir kitle çekmek istiyorsak bu kitleye vereceğimiz mesajın temelinde, merkezinde farkındalık yaratmak olmalı. Örneğin ben farkındalık yaratmak istesem onlara şöyle diyebilirim. Bakın sekiz beş düzende çalışıyorsunuz ya da üniversiteden mezun olduğunuzda çok iyi işlere geleceğinizi düşünüyorsunuz. Ama böyle bir şey olmayacak ve şu anda çalışmış olduğunuz sekiz beş düzende ömür boyu çalışsanız da hayalini kurmuş olduğunuz hayata yüzde on bile yaklaşamayacaksınız.
Ama buna yaklaşma imkanınız dijitalde mümkün. İşte bu mesajı verirsem ılık kitleden farkındalık yaratıp çok ciddi bir anlamda kitle koparabilirim. Ve sıcak kitleye nasıl yaklaşırız? Sıcak kitleye de tamamen bu farkındalığı yarattıktan sonra fırsat bilincini sunmamız lazım. Yani sıcak kitle dediğimiz kitle zaten acılarının farkında olan, buradaki acıların e, neler olduğunu bilen, daha sonra farkındalık yaşayan, yani bundan kurtulmanın mümkün olduğunu ve bunu başaranların olduğunu gören, bilen ama kendisinin bunu nasıl yapacağını, o ilk adımı nasıl atacağını, hangi araçla, hangi işle, hangi sektörle bunu başaracağını bilmeyen insanlar. Dolayısıyla bu insanlara yöneldiğimizde yeni bir araçla onların arzuladıkları noktalara ulaşmaları için bir fırsat sunmak ve onlara şu mesajı vermek. Bakın, bir fırsat kapıyı tıklar. Asla kapıyı kırmaz. Dolayısıyla şu anda fırsat kapınızı hafifçe tıklıyor. Bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız fırsat kapıyı tıklattığında kapıyı açmanız gerekiyor. Çünkü o fırsat kapının önünde çok fazla durmayacak. Ve siz o kapıyı açmazsanız fırsat hemen komşunun kapısını çalacak. Ve hangi alanda olursanız olun büyük fırsatlar daima o fırsattan ilk yararlananlar tarafından tüketilir. Kripto paralarda da böyleydi. İşte Bitcoin'in sentlerle dolar, bir dolar, üç dolar, beş dolar olduğu zamanlarda yüz tane Bitcoin alan insan şu anda hayatını tamamen erken emeklilik moduna getirmişti. İşte o bir fırsattı. O fırsattan ilk faydalananlar büyük pastayı aldı. Siz de sıcak kitleye vereceğiniz mesajlarda büyük bir fırsat olduğunu ve bu fırsattan şu anda ilk yararlanabilecek olan kitlenin onlar olduğunu vurgulamanız gerekiyor. Ve daha sonra arkadaşlar converted dediğimiz, yani satış yapmış olduğunuz, dönüşüm işlemi yapan insanlar da artık sizin kitleniz olmuş oluyor. Ancak bunları kitle olarak bırakmamanız gerekiyor. Bunları kitleden taraftar haline geçirmeniz gerekiyor. Kitle ve taraftar arasındaki farktan bahsettik. Bunların ikisi arasında çok devasa bir fark var dedik. Önemli olan sizin taraftar biriktirmek dedik. Eğer kitlenizi taraftar haline getirirseniz, eğer sizden ürün alanlara gerçekten bir şeyler kazandırırsanız, onları gerçekten hedeflerine ulaştırırsanız onlar sizin taraftarınız olacaktır ve bundan sonra sürekli peşinizden geleceklerdir. Çünkü siz onlara bir değer kazandırdınız, onlarla gerçek bir ilişki kurdunuz ve onları beslediniz. Mükemmel bir iş ortaklığı var burada. Dolayısıyla sizin bir sonraki ürününüzü de satın alacaklardır. Benim çıkartmış olduğum bütün kursların kitlesi hemen hemen diğer bütün kursların ortak kitlesi. Benim kursumdan yararlanan ve fayda sağlayan bir insan bundan sonra çıkarttığım bütün kurslara güveniyor. Ya bu adam işi biliyor diyor ve o kursu satın alıyor. İşte bu tamamen o kitleyi taraftar haline getirebilmemden kaynaklanıyor. Yani o kitleye hayallerini ulaştırmak, o kitlenin amaçlarına ulaştırma noktasında başarılı bir ürün ortaya koymamdan geliyor. Sizler de bu şekilde e, converted, yani satışa çevirdiğiniz kitleye bu mantaliteyle yaklaşmanız gerekiyor. İşte arkadaşlar A A A R R R dediğimiz Growth Funnel'ın bütün aşamalarında e, insanlara bu farklı mesajlarla yönelmeniz gerekiyor.
Bu arada illaki funnel'ınıza giren insanlar en üstten, yani soğuk olarak girmeyecek. Bazısı biraz alttan girecek, sizi daha önceden tanıyan. Bazısı e, biraz daha altlardan girecek. Bazısı en alttan girecek, zaten satın almış olan kitleler. Dolayısıyla her kitleye yaklaşımınız özel bir senaryoda olmalı. Şimdi özetle birkaç cümleyle nelerden bahsettik, bundan bahsedelim. İlk olarak kim sorusuna değindik ve altın kitleyi tespit etme konusuna değindik. Burada dedik ki zamanınızın yüzde seksenini sizin için en değerli, en ama en değerli kitleyi bulma yönüne harcayın arkadaşlar dedik. Ve yapmış olduğunuz satışların yüzde sekseni aslında yüzde yirmilik o altın kitleden gelir dedik. O nedenle bu kitleye e, önem vermeniz gerektiğinden bahsettik. Yine bu konunun altında çapraz kitle paylaşımından bahsettik. Sizin doğrudan rakibiniz olmayan ama satmış olduğu ürün ya da hizmetle sizin hitap ettiğiniz kitleye yönelen insanları bulun, sektörleri bulun ve onlarla kitle paylaşımı anlaşımı yapın. Dolayısıyla o insanların kitlelerini kullanarak kitlenizi daha hızlı bir şekilde büyütmeye çalışın. Ardından nerede sorusuna değinmiştik ve burada da altın kitlenin gölgesini takip edin dedik. Yani ne dedik burada? Bu kitleler nerelerde yemek yiyor? Hangi restoranlara gidiyor? Nerelerden alışveriş yapıyor? Ee, hangi konferanslara, hangi seminerlere gidiyor? Bu insanlar ne yiyor, ne içiyor? Hangi oyunları oynuyor? Fobileri ne, hobileri ne? Sosyal ortamda, sosyal hesaplarda neredeler? Fiziksel mekanlarda neredeler? Bunların analizini yapıp bu altın kitleyi tanımaya çalışın ve onların olduğu ortamda olmaya çalışın. Onları ne kadar fazla tanırsanız o kadar güçlü sonuç alırsınız dedik. Daha sonra teklifinizin üç bileşeni olan kanca, hikaye ve çözümden bahsettik. Russell Brunson'ın sunmuş olduğu bu üçleme sizin daima bir teklifi sunma aşamasında kullanacağınız sıralamadan oluşuyor dedik. Kanca ile onları bir anda duraksatacaksınız. Daha sonra asıl satmak istediğiniz ürününüzün faydasını bir kahramanın yolculuğu konseptindeki hikaye üzerinden anlatacaksınız dedim. Bu arada Google'a açın, kahramanın yolculuğu yazın arkadaşlar ve bu konsepti biraz araştırın. Daha da detayını öğrenin. Bu hikayeyle kahramanın yolculuğunu kendi üzerinizden anlattıktan sonra çözüm aşamasına geçin ve ürününüzü yeni bir araç olarak bu e, kitlenin arzu ettikleri noktaya ulaştırma noktasında bir köprü vazifesinde olduğu, bir araç vazifesinde olduğunu sunun. Yani siz benim bu yeni aracımla bu arzu ettiğiniz noktaya benim bu hikayemde olduğu gibi sıkıntı çekmeden ulaşabilirsiniz mesajını verin ve bu çözümün içerisinde aciliyet, kıtlık ve mantıksal argümana dayalı fayda olsun dedik. Ve arkadaşlar son olarak kitle yaklaşımlarından bahsettik. Burada her kitleye aynı mesajla gidilmez dedik. Soğuk kitleye farklı, ılığa farklı, sıcağa farklı. Sizden ürün almış olan çok daha kaynar kitle diyebileceğimiz kitleye farklı mesajlarla, farklı stratejilerle gitmeniz gerekir dedik. Ve hangisine hangi stratejiyle gideceğinizi de aktarmaya çalıştık. Bu videoluk aktaracaklarım bunlardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.